Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Süper Ayı oynayacağız.
Evet. Benim kanalı bilen bilir. Evet.
Hadi gel Kaplumbağa köyüne gidelim.
Olur.
Evet, geldik.
Ben kaymayı falan öğrendim ha.
İyi. Burada bir kol var.
Bassana bir. Aha.
Ben suda yüzeceğim. Oo, zengin olduk.
Ah, ölüyorum. Hah. Az kalsın ölüyordum Eyüp. Aa, arı saldırıyor.
Şurada altınlar var. Ben onları toplayacağım.
Tamam. Lan zengin olduk ha.
Evet.
Ebuş.
Lan burada bir tane mağara var.
Mağara mı? Oyunda mağara mı var?
Bilmem. Ben daha demin bir tane mağaraya girmiştim ama heh. Şu anda ikinci ayıyı kurtaracağım. Şakal. Şakallı.
Ben bir tane anahtarı buldum. Anahtarla ne yapılıyor?
Şu çocukları top, topluyor herhalde.
Ha. Sen ilk çocuğu öyle mi kurtardın? Ay, ilk ayı.
İki.
E, e, doğru.
<laughs>
Allah. Aa, bana reklam girdi.
Lan ne, burası nereye gösteriyor? Şurada da altın var. Oraya gideceğim.
Tamam.
Bu ne? Aa! Korktum.
Ben bir tane ayı kurtardım. Reklam girdi az önce de.
Aa!
Aa, ölüyorum. Arı saldırıyor. Sen neredesin bu arada?
Kanka ben bir yer, suyun üstünde bir yerlerdeydim daha demin.
Suyun üzerinde.
Aa! Ya burada neden ne bu şey var ya?
O üç tane ayı kurtarmışız.
Aa!
Ebuş, ben bir yere geldim.
Neresi orası?
Bir tane kuyu var burada.
Bilmiyorum.
Bir dakika, bu ne? Bir tıklasana üsttekini.
Bilmiyorum. Bir dakika. Tamam.
Evet de. Kabul et. Aa, lan çukura düştüm.
Ah! Aa!
Allah. Bu ne?
Kaplumbağa golemi.
Eyvah.
Aa!
Tamam, ben galiba bundan kenarlara kaç bundan kenarlara seyrilerek kaçıyoruz. Ben öyle anladım. Yoksa bundan kaçış yok yani. Aha vurdum. Bunun acaba kaç canı var?
Aa!
altı mı, dört mü, on mu? Sence kaç?
Bilmem. Bilmem ki.
Hop. Aa öldü lan.
Kafama taş düşüyordu.
Ana öldü.
Aa!
Aa, anahtar. Anahtar aldım.
Herhalde şunun.
Bir dakika.
Bunun üstüne neden?
Aa, bir hareket yaptım. Ha. Tamam. A'ya bastıktan sonra B'ye basılı tutunca bir hareket yapıyor.
Bakayım. Aa, iyiymiş.
Dur bakalım.
Lan. Burada bir tane sandık var.
Sandık mı?
Hı hı.
Nerede?
Burada.
Aa. Ne çıkar sence? Altın çıkar mı?
Bir... Lan sandıktan bir şey çıktı.
Aa, bir tane emoji çıkmış.
Aa, bu ne?
Deprem oluyor.
Aa, arı saldırıyor. Aa, arı.
Şurada.
Aa, bir tane delik var şurada. Bir tane daha anahtar. Acaba kaç ayı kurtardık?
Lan kaplumbağa saldırıyor.
Oo, yüz üç altınımız var. Havalı. Sen neredesin?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Merhaba.
Merhaba. Ben bir bulmaca yapıyorum.
Oo, bir sürü altın buldum. Ve anahtar.
Ya bu bulmaca çok zor ya. Sen yapsana.
Olur. Bulmaca severim. Ama altın toplayacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bulmaca zamanı. Oo, harbi çok zormuş. Galiba böyle. Yeee, ayı kurtardım. Tamam.
Eyvah. Ben bir tane eve girdim.
Ee,
Evde bir anda ayı vardı kafeste. Sonra e, bir baktım B, B'ye bas diyordu. Ben de bastım. Ve bir tane bir ara bir anda bir ayı kurtardım.
ben de. Bir bulmaca yaptım ben de.
Ee, ha burası mı?
Kaplumbağa.
Bir dakika, üstte ayarlar var. Orada kaç tane ayı ayı kurtardığımız yazıyor mudur sence? Bakayım mı?
Ben baktım. Aa, sekizde sekiz yapmışız.
Bütün ayıları kurtarmış mıyız?
Hı hı.
Tamam gel. Bir dahaki videoda devam ederiz. Gel yanıma.
Neredesin sen?
Görmüyor musun lan beni? Hı. Hadi ben kapatayım hatta. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videomuzda. Bye bye.